Bu insanların sevgisini, bu insanların desteğini iliklerimize kadar hissediyoruz. Ve Büyükşehir Belediye Başkanı olduğumda çok ciddi bir mali disiplin yaptık. Gereksiz yere para harcamadık. Yaptığımız işleri derinde yaptık. Adana'nın gelirini arttırdık ve çalışmaya başladık. Değerli kardeşlerim, Adana nereden nereye geldi? Adana ne hizmetler yaptı? Hiç kimsenin aklına hayaline gelmeyecek üç tane alt geçit yaptık. beş yeni bulvar yaptık. üç yüz yirmi bir iş makinesi satın aldık. yüz on bir otobüs satın aldık. iki yüz yirmi bir kırk yıl elli yıl girilmeyen bulvarların tamamını yeniledik. Ve işin mucize tarafı, senede iki kez borçlanan bir belediyeden bu işleri bir tek kuruş borç almadan yapar bir belediyeye dönüştürdük. İşte bizim farkımız bu. İşte bizim farkımız bu. Aşevi elbette sosyal yardımlaşma ve dayanışma demek ve paylaşma demek. Temel ihtiyacımız karşılanıyor demek. Netice itibarıyla yatağına aç giren binlerce kardeşimiz var. Biz Seyhan Belediyesi'nde çocuklarını yatağa aç göndermesin diye annelerimiz halk kart uygulaması başlattık. Şu anda da beş bin aileye alışveriş yapmalarını sağlayarak bu işi devam ettiriyoruz. Onu on bine çıkaracağız. iki bin dediler şu anda. Biz beş bin yemek çıkaracak kapasiteye çıkarttık. on bin halk kart vererek, beş bin de burada yemek çıkararak on beş bin ailenin aç yatmamasını sağlayacağız kardeşlerim. Biz hizmetimizde ayrım gözetmeyiz. Biz yardımlarımızda bizim insanımız bize oy verdi, vermedi ayrımı yapmayız. Emekliler, açlık sınırının altında kalan her emekliye yardım yapacağız. Burada söylüyorum. Geliri açlık sınırının altında olan emekliler bize başvursunlar. Eğer açlık sınırının altında gelirleri varsa onlara ekonomik şartlarımız mucibince yardım edeceğiz. Ve yardım ederken bize oy verir misin diye sormayacağız. Bize oy veriyor musun da diye sormayacağız. Nerede oturuyorsun da diye sormayacağız. Biz insanları ayırmayız. Biz insanlar bize oy verdi vermedi yapmayız. Bu memlekette yaşayan herkes oy versin vermesin birinci sınıf vatandaştır ve o Türkiye'yi hep birlikte oluşturacağız. Hep birlikte demokrasiyi, adaleti, hukuku, ekmeği getireceğiz bu memlekete. Biz kardeşliği, barışı özleyen, onu da muhakkak bu ülkede tesis eden bir anlayışız. Ben tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize desteklerinizden ötürü çok çok teşekkür ediyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum kardeşlerim.
Hayırlı ve uğurlu olmasını diliyoruz.
Şehitlerimizin, gazilerimizin, devlet büyüklerimizin de ruhlarını iba ediyoruz, haberdar eyle ya Rabbi.